Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün güzel bir videoda buluşmuş bulunmaktayız. Bugünkü videomuzda neler yapacağız arkadaşlar? Şimdi öncelikle bir bilgi paylaşayım. Hemen yorumlara sabitlemiş olduğum bir link var arkadaşlar. Bu linke gidin, tıklayın, oyuna giriş sağlayın. Sizlere üç tane bedava sandık veriyoruz arkadaşlar. Supercell tarafından bizlere gönderildi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Bütün hesaplarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Hesap başına üç tane sandık geliyor. Bu ödülleri kaçırmayın. Birinci konumuz buydu. Şimdi Hammer Jam ile ilgili sizlere önemli bilgilendirmeler yapacağım. İşinize yarayacağını düşünüyorum. O yüzden atlamadan lütfen izleyiniz. İlk olarak Hammer Jam'le başlayacağız. İkinci olarak hesaplarımda sandık açılımı yapacağım arkadaşlar. Sandıklardan neler çıkıyormuş bunlara bakacağız. Daha sonrasında Efsane Lig Savaşı yaparız. Bir de Klan Savaş Ligi'ni şöyle ana klanda en azından gösteririm arkadaşlar. Evet, şimdi sandıktan bahsettik. İkinci olarak aranan bir çekiç vardı. Bildiğiniz üzere Supercell bir hikaye oluşturmuştu ve bu hikayenin sonucunda bir tane devin poposunda çekiç bulundu ve Hammer Jam etkinliği geldi. Hammer Jam etkinliğin gelmesiyle birlikte köy binası on yedinin de yavaş yavaş bence haberleri geliyor arkadaşlar. Şöyle köy binası on beş hesabıma bir geçiş yapayım arkadaşlar. Hammer Jam ile ilgili bilgilendirmeleri burada genel olarak anlatacağım. Şimdi Hammer Jam etkinliği yaklaşık on yedi gün sürecek arkadaşlar. Yani on yedi gün sürecek de on altı gün yirmi iki saat kaldı şu an videoyu çektiğim için. Ve bu süreyi gerçekten güzel değerlendirmenizi istiyorum. Köy binası on altı hesabınız varsa, max değilse hemen maxlamaya yönelik hamlelerinizi yapınız. Köy binası on altı değilseniz, daha alt belediyelerdeyseniz hızlı bir şekilde köyünüzün gelişimini sağlayınız ve oyuna yetişmeye çalışınız. Şimdi arkadaşlar Hammer Jam'de yapmanız gereken önemli bir nokta var. Bir tane inşaatçınızı kesinlikle boşta bırakın arkadaşlar. Duvar kasmak için tam zamanı. Yani bu on yedi gün boyunca oyuna girebildiğiniz kadar girin, bol bol saldırı yapın ve bir tane inşaatçınızla duvar basın. Diğer inşaatçılarınızı da kahraman olabilir, savunma olabilir, sürekli yükseltmeye verin arkadaşlar. Hem maliyetine hem de süresine yüzde elli indirim geldi her şeyde arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi Efsane Ligi'ndeyseniz, köyünüz maksimum değilse Efsane Ligi'nden düşün arkadaşlar. Eğer ki tabii az bir şey kaldıysa düşmenize gerek yok. Ama köy binası on beşte şu an Efsane Ligi'nde bulunmayın. Efsane Ligi'nden nasıl düşeceğim diye soracak olursanız keşke daha öncesinde düşseydiniz. Çünkü yaklaşık bir iki gün savaş yapmamanız gerekiyor ki saldırı yapmadığınız için kupanız düşsün ve Titan'a düşün. Genellikle Şampiyon Ligi ile Titan Ligi arasında saldırılarınızı yapabilirsiniz. Kupanız yükseldiğinde hemen girin, bir kahraman atın, bir asker atın, çıkın, kupanızı tekrar düşürün. Bu şekilde birazcık saldırın, yükseltin, geri düşün. Bu aralıkta sürekli ganimet saldırısı yapın ve duvarlarınızı özellikle maxlamaya çalışın.
Belediye binası on dörtsünüz mesela. Belediye binası on dördün savunmaları bitmedi, laboratuvarı bitmedi, kahramanı bitmedi, hayvanları bitmedi ama duvarlarını bitirdiniz. Abi bekleme yapma. Elinde kitap ya da çekiç varsa belediye binasını yükselt. Yani yeni belediye binası on beşe geçtin o zaman değil mi? Belediye binası on beşte hemen savunmaları falan alma. Sadece duvar basmaya devam et. Böyle bir taktik yapın arkadaşlar. Bunu belediye binası on dört on beş üzerinden örnek verdim ama diğer belediyeler için de paylaşıyorum. Örneğin diyorum köy binası on ikidesin. Köy binası on ikide savunmalar bilmem ne hiçbir şeyin bitmedi daha ama duvarlarını bitirdin. Abi at köy binası on üçe, duvarlarını bas. Köy binası on üçün duvarlarını da bitirdim bu Hammer Jam içinde. Köy binası on dörde at abi. Erken basmaktan bir şey olmaz. Oyuna yetişirsin. Bakın bu bilgi önemli. Ben şahsen bu şekilde yapardım sizin yerinizde olsam arkadaşlar. Zaten bu hesabımda köy binası on beşe geçirmiştim. İyi ki geçirmişim. Yakın zamanda bir duvar yükseltme videosu çekmiştik. Şimdi yine yeniden Hammer Jam'le birlikte duvar kasmaya başlayacağım. Bir tane inşaatçım boşa çıkar çıkmaz yükseltmelere geçeceğim. Bakın burada on beşinci seviye duvar normalde altı milyon altın ya da altı milyon iksire basılıyordu. Şu an yüzde elli indirim gelince üç milyon altın üç milyon iksire düşmüş konumda. Herhangi bir savunmaya bakalım. Mesela arkadaşlar maksimum olmayan ne var? Şöyle elimize geçen atıyorum okçu kulesi. altı milyona yükseltiliyor arkadaşlar. Normalde bu on iki milyondu. Ve bunun yanı sıra iki gün on iki saatlik bir yükseltme var. Normalde bu sürede bunun iki katıydı. Yani böyle bir güzellik oldu. on yedi gün boyunca kasılmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğitim iksiri bas bas kas, bas bas kas. Kraliçe yüz on yedi bin kare iksir istiyor arkadaşlar. yetmiş dördüncü seviyeden yetmiş beşe atmak için normalde bunun iki katı kare iksir istiyordu. Gün olarak da üç gün on iki saat istiyor. Normalde bunun iki katı bir süresi vardı. Yani normal şartlarda bir seviye basabileceğimiz kraliçeyi şimdi iki seviye basabiliyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde gelişin. Kitap kullanmayın mesela, burada bir kraliçe için bence şu an kullanmayın. Kitabınızı etkinlik bittikten sonra kullanırsınız. Veyahut birazcık basın basın basın, etkinliğin böyle son bir haftasında ihtiyacın varsa o zaman bas, inşaatçını boşa çıkar, tekrar yükselt. Evet, Hammer Jam'le ilgili genel bilgilendirmeler bu şekildeydi. Bak köy binası on beş hesabım dört bin beş yüz seksen dokuz kupadayım. Gideceğim dört bin ile beş bin arasındaki kupalarda sürekli saldırı yapacağım. Kupam yükseldi mi? Geri düşeceğim. Yükseldi mi? Geri düşeceğim. Duvar basacağım, savunma basacağım. Bu hesabımızdan bahsettik arkadaşlar. Buyurun gelin şimdi birazcık sandık açalım sizlerle. Dostlar linke tıkladım. Hemen ödülünü almak ister misin diyor. Al diyorum. Hediye çeki başarıyla alındı dedi. Ve şu an sandık açılımına geçmiş bulunmaktayız. Evet, birinci sandığımızdan ne çıkıyor? Bakıyoruz, bilgi çorbası çıkmış. Hayırlı olsun ne diyelim. Devam. İkinci sandığımızdayız. Bu sandıktan ne çıkacak? Hemen birlikte görelim arkadaşlar.
Ender bir sandık gelmiş durumda. Kaynak iksiri hiç ihtiyacım olmayan bir şey. Ha bu arada kaynak iksiri demişken arkadaşlar altın madeni, iksir toplayıcı, kara iksir sondası, burada basmış olduğunuz bir kaynak iksiriyle üç kat hızlandırma var ve üç kat daha fazla depolama alanı var. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Son sandığımızdayız. Ödülümüzü aldık. Bakalım buradaki sandıktan ne çıkacak? Evet arkadaşlar, buradan da bir cacık çıkmadı. Güç pankeki çıktı. Neyse ki köy binası on beş hesaba geldi. Bu şekilde değerlendiririz. Şimdi ana hesaba geçelim. Yani burası önemli. Buradan bir kostüm falan çıksa çok mutlu olurum. Ya da cevher mesela beni çok mutlu eder. Ama pek çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Sıradan da başladık. Klan Kalesi pastası işimi görür. Efsane lig saldırıları için klan kalemi doldurmak adına güzel bir hediyeyle başladık. Devam edelim. İkinci ödülümüzdeyiz. Ödülümüzü aldık. Hadi güzel bir şey çıksın be. Bir yıldız cevher var ya, mük olur diyecektim. Yine sıradan. Ya inşaatçı iksirine başlayayım senin ya. Son sandığımıza geçelim. Vallahi dostlar küçük hissediyorum. Güzel bir şey gelmeyeceğini ümit ediyorum. Birazcık totem yaptım. Ender geldi. Altın geldi ya. Maksimum hesaba da altın vermezsin aga ya. Bir cevher geleydi de şu dikenli topu maxlasaydım abi. yüz otuz dokuz yıldız cevherim var. Yani on bir tane yıldız cevhere ihtiyacım var. Ama yok, mermim bitti. Şimdi Klan Savaş Ligi'nin yedinci günündeyiz. kırk üç yıldız attık arkadaşlar. Rakip yirmi beş attı. Şu anda da saldırı yapıyorlar. Bu savaşı net bir şekilde kazandık arkadaşlar. Ve birincilik yolunda adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. on numara beş yıldızız. Bir tane savaş kaybettik. Team Apache'ye kaybettik. Ama hiç problem olmadı. Çünkü Team Apache dün gitti, yenildi. Ve bugün de baktığınızda şu an Ukrayna Forever rakip Team Apache'ye kıyasla daha iyi gidiyor arkadaşlar. Team Apache dokuz saldırı yapmış. Hepsini fulllediğini düşünürsek yirmi yedi. Yani dört tane fireleri var. Rakip Ukrayna Forever'a bakınca sekiz savaş yapmışlar. Hepsini fulllediklerini düşünürsek yirmi dört yapar. iki tane fireleri var. Muhtemelen Ukrayna Forever yenecek arkadaşlar. Ve onların yenmesiyle birlikte biz daha da rahat nefes alacağız. Tabii ki bu sefer Team Apache gidecek. Yerine ikinci sıraya muhtemelen Ukrayna Forever gelir arkadaşlar. Bu klan iki tane mağlubiyeti varmış. Durum bundan ibaret. Şampiyon bir liginde adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Son bir savaşımız kaldı. Bu savaştan da güzel bir sonuçla ayrılırsak Şampiyon bir liginde derece olur mu bilmiyorum. Bir tane mağlubiyetimiz var. Muhtemelen derecede çok yükseklerde olamayız ama belli bir noktada oluruz arkadaşlar. Burayı da bahsettik. Şimdi son günlerde bir video, video paylaşmıştım, konuşamadım. Titanlı bir saldırı yapıyordum. Kraliyet şampiyonu göndermeli, yeni ordum hayırlı olsun falan filan dedim. Abi ondan sonra saldırılarımı yaptım. Birazcık sıkıntılı olduğunu gördüm ordunun. Yani Titanlar duvara çok takılabiliyor. Siz yabancı değilsiniz abi. Dünü göstereyim bak. Dün Titan saldırısı yaptım. beş tane patlamışım abi.
Dedim ki Titan da olmuyor. Sonradan bizim klandan Emrullah var bilirsiniz, Raptoruz diye. Onun ordusu bayağı hoşuma gidiyordu. Hiç denememiştim. Ve Klan Savaş Ligi'nde Lekesizler Lig klanında rakip o orduyla bir saldırdı abi. Neredeyse onda on falan yaptı. Dedim ki ben bu orduya geçeyim. Bugün de direkt bu orduyu kullandım ve üçte üç yaptım. Tabi bazı savaşlar böyle ucu ucuna geldi etti ama şu an için mutluyum. Yakında da bunun bir videosunu paylaşmayı düşünüyorum açıkçası. Ordu kombinasyonu bu şekilde arkadaşlar. Ordunun saldırı matematiğini anlatacağım. Şöyle bir ekipmanları paylaşayım sizlerle. Evet, ekipmanlar da bu şekilde. Buyurun Efsane Ligi'nde bir saldırı yapalım. Şimdi bu Efsane Ligi'ndeki yapacağımız saldırı, aha. Ben bunu nerede gördüm lan? Klan Savaş Ligi'nde gördüm galiba. Bir tane rakip kullanmıştı. Şimdi arkadaşlar bu saldırıda yapmanız gereken ilk olarak Barbar Kral'la bir yol kesmek. Barbar Kral'la yol kestikten sonra belediye binası dış taraftaysa belediye binası noktasından giriş yapabilirsiniz. Merkezde ise ona göre merkeze sarmaşık atarak belediye binasını kapatarak ilerletiyorsunuz. Bu orduda ben şimdi şöyle bir başlangıç yapacağım. Şuradan bir süper barbar atıp barbar kralımı gönderiyorum. Ve buradan barbar kralımın ilerlediği noktaya göre duvarları açmaya başlayacağım. Barbar kralımla belli bir alanı temizlemek benim için yeterli olacaktır. Tabi bu istediğim alana sokabileceğiz mi? Bu da önemli. İki tane süper barbarımız kaldı. Evet, sol taraftaki büyücü kulesini artık alalım değil mi ya? Deli etti bizi. Şimdi güzel, burayı da aldık. Şurayı hemen bir süper barbar daha atalım. Barbar kralın özelliği kullanıldı. Almış olduğumuz verim gayet ideal. Belediye binasına doğru bir giriş sağlayacağım. Sol tarafa uçan kışla bıraktım. Barbar kralım buradan ilerlerken X yayına doğru şöyle kraliçemi atıp direkt dev okumu gönderip az canı kaldığı için onun da temizlemesini sağladım. Şimdi buradan bir süper duvar kırıcı atıyorum. Daha sonrasında bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Ve daha sonrasında savaşa başlıyorum. Şöyle buz golem gelsin. Orman biniciler, çırak müdür, koruyucu. Walkyrie'lere dikkat etmemiz lazım. Bu Walkyrie'leri koruyucu özelliğini alabilmemiz önemli. Merkezdeki monolite doğru bir destek. Hemen bu alanda bir öfke büyüsü, kraliyet şampiyonluğu attım. Koruyucuyu bastım arkadaşlar. Şimdi merkez etabı şu şekilde sarmaştırıyorum. Monoliti de orada sarmaşı aldım ve ordu koridorumu dış taraftan yönlendirirken bir tane druid gönderdim. Kraliçemiz yan tarafa ilerledi. Arka tarafta bir iskelet büyüsü değerlendiriyorum. Kraliçemiz sağ taraftan ilerleyişini sürdürsün. Şurada rakip kahramanlara bir tane zehir büyüsü attım. Diğer kelle avcısını da arka tarafa saklarız arkadaşlar. Kraliçe merkezde olduğu için oradan ilerleyişinden bir cacık olmayacak. Kraliçenin şöyle bir tane dondurmayla monoliti almasını sağlamaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacağız mı? O da muallak.
Baktım alamayacak gibiyiz. Hemen merkezi tekrardan sarmaştırıyorum arkadaşlar. Walkyrie'ler ilerleyiş sağlarken kraliyet şampiyonumuz da güzel bir konumda. Şimdi birazdan bir öfke büyüsü atacağım ve o alanda birazdan kraliyet özelliği de basmayı planlıyorum. Şöyle bir okçu attım. Evet, bu alanda hemen bir öfke büyüsü atıyorum arkadaşlar. Tekli cehennemin orada bir de kelle avcısı desteğinde bulunalım. Arka taraftaki seken top kısmı önemli. Kraliyetin özelliğini basıyorum. Arka taraftaki seken topu da alıyoruz arkadaşlar. Kraliçemiz hakkı rahmetine kavuştu. Kraliyet şampiyonumuz şu an ilerleyişini sürdürüp tekli cehennem kulesini an itibariyle indiriyor. Ve bu alanda bir tek monolit ve inşaatçı kulübesi kalmış durumda. Ordunun matematiği bundan ibaret arkadaşlar. Yakında zaten daha detaylı bir şekilde videosunu da paylaşacağım. Hiç merak etmeyiniz. Evet, saldırıdan üç yıldızımızı aldık. Evimize dönelim. Videomuz bu kadar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. İnşallah güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Beğendiyseniz bir adet like bırakmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.